Ben de
Sen bizi mi istiyorsun? Anlamıyorum ki.
<laughs> vallahi bilmiyorum.
Bizi olacak kanka olacak.
Ben de yanmacı var ya o yüzden. Koş abi, bizim körlerimiz de var. Bizim oğlum.
AFK'mız da var.
Kaçtım. İçeride.
Ömer hocam burada.
Lan. Allah belamı versin.
Uy.
Abi Cancı niye ölüyorsun?
Ne oldu hocam? Abi takım beni bekledi. Uy.
Helalsiniz. Ananı.
Hı?
Helal Ömer.
Abi.
Ama
Helalsin.
Kanka bekliyor sol tarafta. Pusmuş yavşak.
Bura skill'lerin var.
Aa droplandım lan. Aa. Lan oyunu çok droplandım.
Ama he.
Kanka.
Ah.
Helalsin.
Ah pardon.
Buradan buradan. Bu karakteri oynuyorsun ya.
Yalnız Spike'dan önemli bu arada.
De ki ben bir toksik veledim de.
Her şey abi.
Kör, kör ata ata koş.
Sağ tarafta kanka pompası var. OP almış olabilir.
Ha short'ta mı?
Evet.
Evet short var.
Berk abi çık.
OP almış olabilir.
Tamam hadi gel.
X'deydi.
Nice.
Nice hocam. Oo adam Ghost'la oynadı ya.
Ya yine orta
Dönebiliriz.
Dönebiliriz evet.
bekleyemem.
Silah aldınız.
Aslında ultim var ya.
Al.
At al spike al spike.
OP bırakmış senin iyi lan.
Ya
Ben bırakmayayım.
Nerede? Ben
Abi ben atarım ben sana.
yapma.
ulti at.
CN var CN var CN var.
Dur.
Nereye kurulu o? Okey geliyorum.
Diğer taraf.
Geliyorum ölmeyin.
Açığa kurdum açık.
Ölme.
Oğlum
Ya yeri iyi ya Spike'ın.
Tamam.
ben OE'lik yaptım şu an. Sırf duvara buna kullandım. Helal be.
güzel.
Adam ne seviyor şu an.
Short'ta helal. Çok güzel. Devam et.
Koşa koşa ya.
Arkaya beklese birlikte oynayalım.
Bekliyorum.
Erken abi.
Aa!
Ya
Aa ne?
tepeyi hedefledim aslında ya. Kör oldu mu acaba ya? Of.
Oy. Helal be.
O nasıl bir şey?
Piçi biliyordum kanka.
Yakın gelir abi.
Ben buraya oynayamam.
Yeşil.
Kör olmamış.
Dur gitme. Körünü attım çıktın. Abi.
Kanka adam sol duvarda bekliyor. Nice.
Helal.
Güzel.
Helal.